Evet arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yağmurda vitesli motosiklet nasıl kullanılır? Kendi bildiğim kadarıyla tecrübelerimden yola çıkarak sizlere aktaracağım bu videoda. Arkadaşlar yağmurda ki önceliğimiz uygun ekipmanımızın olması. Alt üst takım halinde yağmurluk, su geçirmez ve tabanı da kaymaz bir ayakkabı. Çünkü tabanı kayan bir ayakkabı motosikleti dengede tutmakta işinizi zorlaştıracaktır. Ona göre su geçirmez bir eldiven. Eldivenini su geçiriyorsa altına bu hemşire eldivenlerinden oluyor. Ondan geçirip eldivenini üzerine giyebilirsiniz. Yağmurda kaskımız buğulanır. Pinlock kullanmaya özen gösterelim. Pinlock'tan başka bir çözüm yok. Yani pinlock şart. Ve düzgün kaliteli bir pinlock almaya özen gösterin. Şimdi mesela ışıklar var. Ben ışıklarda yavaşlarken mümkün olduğunca vitesli motosiklette motor frenini kullanıyorum. Çok fazla frenlere dokunmuyorum. Zaten bu MT-25'lerin kompresyon oranları, yani siz elinizi gazdan çektiğiniz zaman fren yapma oranları yüksek. Yani bu motorda çok fazla bir frene ihtiyacınız kalmıyor. Lastik seçimi çok önemli. Lastiğiniz kışlık lastik olmasa bile en azından sağlam tutan bir lastik olsun yolu. Yani yeni olsun, tarihi geçmemiş olsun. Ona dikkat edin. İşte tarihi ve kullanım ömrü bitmemiş olsun kısacası lastiğin. Kalkışlarda hemen vites atıyorum. Çok sert gaz vererek kalkmıyorum. Yani çünkü biliyorum ki bunun arkası atacak yani fazla gaz verirsem. TCS'li motor olursa güzel olur. Yağmurda özellikle işinizi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Bunda TCS yok. X-Max'te var ama ben çok rahat ediyorum TCS olmasından dolayı. ABS'li, TCS'li motosiklete binmeye özen gösterin. Bu teknolojiler sizi korumak için var arkadaşlar. Yağmur ve olumsuz hava şartlarına en uygun aslında scooter. Bunda ayaklarınıza su sıçrıyor asfalttan. Yani direkt bacağınıza kadar geliyor bu sular. Yani bugün MT-25'te çıktık. Hava güzeldi. Güzel havalarda MT-25'e biniyorum. Şimdi yine tekrar ışık geldi. Tekrar gösteriyorum. Motor freni yaparak. Tabii ki devir aralığını güzel ayarlamanız lazım. Erkenden vites küçültürseniz bu sefer arka lastik de kilitler yani lastik. O sizin başınıza daha büyük sıkıntı açar. Şimdi kalkışımı göstereceğim ben size. Böyle arkadaşlar. Hemen debriyajdan kurtulmaya bakın. Vitesi de atın 2'ye. Devam edin. Hemen 3 peşine. Bekletmiyorum. Hemen atıyorum. Yani torkun az olduğu devirlerde olacak. Virajlara bir tık dik girmenizi öneririm. Hatta mümkünse hiç yatırmayın virajlarda. Arkadaşlar atraksiyona gerek yok yağmurda. Yani atraksiyon aramayın. Takip mesafenizi arttırın. Ona göre fren mesafenizi uzun tutun. Mümkünse motor freniyle yavaşlayın. Her zaman değil. Yağmurlarda özellikle. Şimdi mesela döneceğim. Erkenden hemen şeridime girmeye çalışıyorum.
Bir an önce şeridime geçeyim ki hızımı da yavaşlatayım ona göre. Şimdi mesela arka fren kullanıyorum tatlı tatlı. Benim lastiğimin iyi olmasına rağmen ben gene de arkadaşlar yağmurda riskli hareketler yapmaktan kaçınıyorum. Viraja örnek veriyorum 50 ile giriyorsam 30 ile giriyorum yağmur yağdığı zaman da. 25 ile giriyorum. Ekstra yumuşak kullanacaksınız yağmurda. Kimseyle münakaşaya girmeyin yağmurlu havalarda. Çünkü araçlar anlayışsız olabiliyor. Siz yavaş kullanıyorsunuz. Hemen çekilin yoldan. Yol verin geçsinler arkadaşlar. Benim yağmurlu havada vitesli motosiklet kullanırken dikkat ettiğim hususlar bunlar da arkadaşlar. Hazır yağmur da yağmışken, konusu da açılmışken sizlere kısaca aktarmak istedim. Videomuzun sonuna gelebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.